Kıymetli takipçilerimiz, bir paylaşımda daha sizlerle beraberiz. Bugün bahçemizde yetişen bir kabak türünden bahsedeceğim. Biz bölgede buna et kabağı diyorlar. Tabi diğer illerimizde nasıl adlandırılır onu bilemeyeceğim. Tabi kökleri yerde. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama şöyle bu ağaçlara çıkıyor genelde. Yanda yönde ağaç varsa bu kabağımız. Şöyle gördüğünüz gibi şu zeytin ağacı. Zeytin ağacına çıkmış asmayla beraber. Evet. Şurada iki tane şu bölgede kabak vardı. Kopardık. Bu tarafta yukarıda var. Buradan görünmüyor. Kabağımız var. Bu herhalde asma kabağı tabiri de kullanılıyor burada. Böyle ağaçların üstüne çıktığı için görüyorsanız e, ta yükseklere kadar çıkmış. Orada da bir zeytin ağacımız var. Onun üstüne kadar çıkmış. E, asma kabağı tabiri de kullanılıyor bu kabak türü için. Evet, şurada bir kabağımız var. Gördüğünüz gibi. Yine orada büyük bir kabağımız var. Şöyle yanına yaklaşalım biraz daha. Burada üç tane kabak görüyoruz. Bir tanesi o en altta, şu orta kısımdaki, bu da en üstteki kabağımız bayağı da büyük, bir beş kilo gelir herhalde şu üstteki. Ee, arada da gözüküyor. Bu da urmu dutu dediğimiz bir dut. Orada da bir iki tane görünüyor, bilmiyorum. Kameranın açısına girdi mi? Ben görüyorum ama kameradan görünüyor mu bilmiyorum. Tabi bunun neyi yapılıyor? Bunun e, sulu yemeği yapılıyor. Nohutlu ve etle birlikte güzel bir yemek oluyor. Tabi biz seviyoruz. Sevmeyen de olabilir ama güzel bir kabak çeşidi. Şöyle bakıyoruz. Şu anda Ekim ayı.
Hala da yeşil gördüğünüz gibi. Tabi bundan sonra kabak olmayabilir ama üstündekileri büyütebilir daha bir on on beş gün daha. Evet, bu yayınımızın da sonuna geldik. Bir sonraki yayınımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın.